Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta e, internet kafe simülatör oynayacağız. E, nasıl yüklendiğini e, başka bir videoda söyleyeceğim. E, mesela T L L G'de kullanıyorsunuz falan. E, ben T L L G'den yaptım. Nasıl yaptığımı söyleyeceğim abi. Şuradan gidip abone olmayı unutmayın. Ana üç T L. mister Beast. Bu var mıydı? Neyse şey, internet kafe nerede bu arada? Among Us falan Dream. Ha, internet kafemiz burası. Selamünaleyküm. Oho, güzel olmuş. Bu oyun güncelleşti mi? Güncelleşmiş. Çok daha güzel olmuş. Bu serinin devamını istiyorsanız videoya güzel bir like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi gelelim. Otur. Ee, iki bin liramız var. Şundan alalım. Dur bekle. Ee, set yapabiliyor muyuz? Tamam, yapıyoruz. Hop şöyle. En ucuzundan yapalım. En pahalısını yapacağız sonra. Ee, dört liramız kalmış sadece. Evet. Şöyle masayı şuraya koyacağım. Ee, güzel bir seri olacağını düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Tamam, çalışıyor. Başka eksik bir şey yok gibi. Var mı? Bakalım ya. Aldık aldık. Tamam. Evet. Bir tane de e, şu üründen koyacağım. İsteyen gidip bunu. Evet. O ne lan? Aa, ya abi. Saniye başı. Para max dört dolar mı? Şunları yan yana koymayayım. Şöyle koyayım. Ha. Ee, şey onaylamamız gerekiyor.
Evet. Üç bende. Evet, bakalım. Tüm parayı şu an yatırdım. Çok riskli başladık. İnşallah güzel kazanırız. Siz de videoya dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam. Şimdi e, müşterilere geliyor. Bunu da onaylatmaya gerek yok. dört lira oldu. Tam dört dakika oynayacakmış. Ne oynuyor? Oynuyoruz. Evet, savaş oyunu oynuyorum. Yani, ee, biraz kazanayım. Sonra arkadaşlar şey yapacağım. Bu ne? Bu kim? Görev veriyor. Ee, bir tane makine verecekmiş bize. Ne karşında elli tane müşteri var. elli ziyaretçi. Bunu, ha, burası şey. Tamam. kırk sekiz dolar verdi. Dur. Ya şehir çok büyük abi. Karıştırıyorum. Ciddiyim, karıştırıyorum. Bayağı. Dur nerede? Heh. Yani bu aslında internet kafe Simulator iki var ya, onun Minecraft versiyonu. Tamam. Teşekkürler. Tamam. Hala oynuyor. Merak etmeyin, müşteriler geleceğim. Şurası. Şurada zaten. Dur. Önce biraz e, izlediğim kadarıyla çöp falan vardı. Bunları toplayarak para kazanabiliyorduk diye biliyorum. Ama yok galiba. Olsun. Evet. Tam dükkan şurada. Ezberledim artık. Dur lan. Evet, dükkan burada ben. Neyse. <laughs> Güzel işte. Burada daha çok şey alacağız. Mesela en son. Bu fiyatlar falan da ucuzlamış. Bir seviye yapmayı. Dur şey alacağım ya. Ee, şu. Evet. Biraz daha zaman lazım.
Çünkü abi yani nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim? Hiçbir şey yok. Böyle bir şey. Yani aslında modu güzel gibi. Bir şey bulabilirsek on altı ee, on altı tane elma yirmi dolar. Ya abi bir şey bulmam lazım benim. Oo, üç yüz doksan iki verdi. Bilgisayarlar çok veriyor ya. Bayağı veriyormuş. Hemen gidelim arkadaşlar. Like tamam. Tamam. Hemen kardeşim hemen geliyor. Şöyle dur lan, buradan değil. Ne yapıyorum? Açtım. dört yüz elli iki diyor. Şey alabilir miyiz? Alabiliriz de bilmiyorum ya. Yapsam. Yok abi ya, bunlar çok para vermiyor. Ciddiyim, çok para. O otuz iki dolar. Yani. Az önce biri sekiz verdi yani. Yani sadaka mı? üç elması. Bunlar çok iyi de. Şu an alamadım. Burası Squid Game karakteri. Oğlum kaç tane Dream var ya. Bunları öldüremiyorum. Şaka lan, ben müşterilerimize saygı. Aga be, adam da sırada bekliyor. Yani şu bilgisayarda halledelim, bilgisayar seti işini. Yapacağız. Ee, şöyle. iki yüz. Tamam, azıcık. bir K, iki K, bir iki. Müşteriler gitmeyin. Dolar. Güzel. Of, ben de birazcık oturayım. Bir şeyler bakayım bari. Abi, bu tamam biliyorum.
Şu an açamıyorum. İki kere patlamış. Galiba beş ziyaretçi iyidir. İkisi şuradan, üç tane. Kardeşim tamam sakin ya. Sakin ya kardeş. Çık bakayım. Abi bilgisayar var orada. Yürü git. Yapma kardeş, yapma. Yürü git lan. Adama bak ne yapıyor.